Zekat vermek ve dahi zekatın farz olmasına delil Bakara suresinin 43. ve 110. ayeti kerimeleridir. Ve dahi 12 kimseye zekat verilmesi caiz değildir. Mecnun olana, meyyitin kefenine, kâfire, zenginlere, usul ve füruğuna, zevcesine, kölesine, mükatebesine, efendisine belirli bir miktar para vermekle azad olacak köle, müdebberesine, efendisi ölünce azad olacak köle. Kadının kocasına zekat vermesi ihtilaflı olup esah olan vermemektir. Ve dahi bir kimseyi yabancı sanarak evladı çıksa ve müslüman sanarak kâfir çıksa bunlara zekat verilmez ise de bilmeyerek verilmiş olduğu takdirde esah olan iade etmez. Zekâtı 8 kimseye vermek lazımdır. 1. Istılahı din üzere miskin olana. 2. Kurban nisabına malik olmayan fakirlere. 3. Borçlu olan müslümana. 4. Zekat malı ve uşr toplamaya memur olan kimseye ücret miktarında. 5. Memleketinde zengin olsa bile bulunduğu yerde fakir olana. 6. Cihat ve hac yolunda muhtaç kalana. 7. Azad olması için efendisine belli para ödemesi lazım olan köleye. 8. Müellefe-i kulüp denilen kâfirlere ki bunlar şimdi yoktur. Nafakadan fazla fakat kurban nisabından az malı olana fakir denir. Maaşı kaç lira olursa olsun evini idarede güçlük çeken her memur zekat alabilir ve kurban kesmesi, fıtra vermesi vacip olmaz. Din bilgilerini öğretmekte ve öğrenmekte olan 40 senelik nafakası olsa da zekat alabilir. Zekat parasıyla cami, cihat, hac yapılmaz. Meyyite kefen alınmaz. Zenginin küçük çocuğuna, kendi analarına, babalarına, çocuklarına, zevceye verilmez. Kardeşlere, geline, damada, kayınvalide, kayınpedere, hala, amca, dayı, teyzeye vermek daha sevaptır. Fakire nisaptan az verilir. Fakat çoluk çocuğu da varsa her birine nisap miktarı düşmeyecek kadar çok verilebilir. Malını israf edene, haramda kullanana verilmez. Seyitler şimdi ganimetten haklarını alamadıkları için bunlara da verilir.